Poyraz, örümcek adama bak. Poyraz sen bunu olmak istiyor musun? Oo, Tung Tung Sahur şey örümcek adamı korkutuyor Poyraz. Bombardiro Krokodilo da var. Poyraz ya keşke sen örümcek adam olsan ben de doktor olsam. Çok istiyorsun değil mi örümcek adam olmak? Evet ya, of ben de çok doktor olmak istiyorum. Ne oluyor ya? Ha? Doktor mu? Ha? Poyraz! Poyraz kalk! Poyraz! Poyraz! Poyraz bak! Poyraz! Poyraz örümcek adam olmuşsun bak! Hayallerimiz gerçek oldu! Zıpla! Poyraz bir dakika! Görevler bizi bekliyor. Çabuk maskeni kapat. Sen her yere zıplayacaksın. Ben de insanları iyileştireceğim. Hadi koş! Poyraz annemler dışarı çıkıyor. Onlardan önce bizim çıkmamız lazım. Hadi bakalım macera bizi bekliyor ama bizi bulmamaları ve görmemeleri lazım. Hadi koş Poyraz.
Evet, bu çantada hazır olduğuna göre şimdi artık Yalova'daki evimize gidebiliriz. Nerede kaldı bunlar ya?
Tamam. Hadi tamam, ben eşeğe yerleştim, bunlar kaldı.
Yerleştirdim mi? Hadi bakalım, bunlar kaldı şimdi.
Bir şunlar kaldı.
Dur ben çocukları da çağırayım, balkonda oyun oynuyorlardı, tamam mı?
Çağır da geç o zaman.
Haydi bakalım onları da alalım ve hemen Yalova'daki eve gidelim.
Çabuk çabuk.
Poyraz'la Elif'in bahçede kocaman bir havuzu var ya. Şimdi gidip havuzun içine girecekler. Ee, burada yoklar. Çocuklar burada değil ki.
Nasıl burada değil?
Babası gerçekten yoklar burada.
Ya aşağıda ben geldim denk gelmedim.
Nasıl denk gelmedin ya? E burada da değiller.
Onlar merdivende mi indi?
Bilmiyorum, merdivenden inmiş olabilirler. Hadi ne yapalım biliyor musun? Alıp bunlara gidelim, aşağıdadır onlar aynen.
Hadi hadi çabuk hadi çabuk o zaman hadi.
Evde olmadıklarına göre aşağıda bizi bekliyorlardır değil mi?
Onlar niye kendi kafalarına iniyor?
Onları alıp gideriz. Haydi bakalım eşyalarımızı arabaya bindirelim.
Tamam hadi.
Ela'yı da al babası bakalım şimdi. Ela'yı da kucağına al getir bakalım. Babası Ela'yı da aldık, hadi bakalım çocuklar burada mı acaba?
Hadi çabuk çabuk çabuk. Nerede onlar?
Bir şey söyleyeceğim ya, burada gerçekten görünmüyorlar baksana. Şuraya bakalım şöyle. Hayır görünmüyorlar. Arabanın kapısı zaten kilitli değil mi? Oraya girmiş olamazlar.
Araba açık ya.
Açık mı? E bak bakalım oradalar mı?
Eşeğe koydun mu?
Aç bakalım o zaman.
Bir bak bak.
Sen oraya bak, ben de buraya bakayım. Hadi bakalım sen arkaya bak. Ben de öne bakayım. Aa, oradalar mı babası?
Ya onlar nereye gitti?
Orada da değiller. Nerede bunlar o zaman? Sen sen bırak Ela'yı.
Ya yine.
Sen Ela'yı bırak, biz buraya bakalım. Buradalar mı acaba? Eyvah, bunlar nereye gitmiş olabilir ki acaba? Yok artık ya, gerçekten bunlar sitede de görünmüyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir yere gitme planları da yoktu ki bunların. Hani evden çıkma gibi bir niyetimiz de yoktu. Nereye gitmiş olabilirler ki acaba? Kim arıyor? Ne oldu?
Aa, Allah Allah, ne oldu acaba?
Alo. Efendim abi. Vallahi abi.
Ne olmuş?
Ya ben biliyorum ya. Vallahi ben biliyorum.
Ne olmuş yine?
Tamam tamam ben geliyorum abi, ben geliyorum.
Bak bunlar yine bir şey karıştırıyor. Kesin bir şey karıştırıyorlar ya.
Ya tamam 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 hemen çıkıyoruz, tamam hadi görüşürüz.
Ne yapmışlar? Yoksa oraya mı gitmişler?
Ya kızın yine oraya gitmiş arkadaş ya.
Dayısına mı gitmiş?
Dayısına gitmiş hadi Allah aşkına hadi.
Şaka yapıyorsun.
Bu sefer farklı gitmiş.
Nasıl farklı?
Birisi doktor önlüğü giymiş, birisi örümcek kostümü giymiş gitmiş ya.
Şaka yapıyorsun. Nereden bulmuşlar ki onları?
Vallahi ya. Ben ne bileyim ya.
Ya bu Elif yine bir şeyler karıştırıyor. Bin arabaya.
Çabuk çabuk hadi çabuk.
Bin bin bin. Haydi bakalım. Dayısının evine gitmiş. Hem de biri doktor biri de örümcek adam olmuş diyorlar. Yok artık gerçekten. Gene yapacağını yaptı.
Ya bir de birisi önlük giymiş.
Yap, yapacağını yaptılar gene.
Birisi örümcek giymiş.
Ya nereden bulmuş bunlar ya örümcek adamla doktor kostümünü?
Tamam da o Yalova'da nasıl geçiyor merak ediyorum dayısından. Nasıl geçiyor oraya?
Bilmiyorum. Bunlar birisiyle gitti bak. Birinden yardım istedi bunlar ama kimden bilmiyorum.
Birisi mi gitti? Vallahi
Bunların bir işbirlikçisi var ama kim olduğunu bilmiyorum. Onu da ortaya çıkaracağım artık. Bu kadar yeter ama. Hep bu yüzü sen veriyorsun.
vardı vardı.
Bu cesareti sen veriyorsun onlara.
Benim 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 aklımda birisi geçiyor ama teyzeleri durmadan çağırıyor.
Kim geçiyor? Bence de kesin kesin var ya, ondan yüz buldular, onu çağırdılar. Tamam mı? Çıkıp gittiler bunlar Yalova'ya ya. Bak Elif'i var ya, ben bu sefer öyle bir ceza vereceğim ki. Arkadaşlar ceza gelsin diyenler yoruma yazsın ya. Sürekli bana yazıyorsunuz Elif'e niye ceza veriyorsun abla diye. Ama hak ediyor gerçekten ya. Bu defa çok büyük bir ceza vereceğim ama var ya. Bak şimdi siz de şaşıracaksınız verdiğim cezaya. Ama önce ne yapıyoruz? Önce gidiyoruz. Elif'le Poyraz'ı dayısının evinde ne yapıyoruz? Onları baskın yapıyoruz bu defa, tamam mı?
Evet. Ceza ne olsun biliyor musun?
Ama öyle baskın yapacağız ki biz onları korkutalım bu defa.
Ceza ne? Ceza hayır, ceza ne olsun biliyor musun?
Ne olsun?
Ben dışarıdaki havuzu su doldurayım. İçine buz doldurayım, içine koyayım.
Evet, süper fikir gerçekten de.
Tamam.
Soğuk buzlu havuza girecekler.
Bakayım dayanabiliyor mu?
Evet, harika fikir. Her zaman yok öyle değil mi sıcak su doldurmak?
Aynen öyle.
Yok üşümesinler, yok aman hasta olmasınlar diye.
Sen dur.
Biz onları kıyamıyoruz. Sen onların yaptığına bak ya. Habersizce çıkıp gidiyorlar. Neyse ki dayıları aradı da haber verdi bize, değil mi?
Vallahi.
Şimdi hemen büyük bir baskın yapıyoruz Poyraz'la Elif'e. Bakalım orada şu an ne yapıyorlar ya. Şimdi Poyraz kendini örümcek adam zannediyordur biliyor musun? Zaten çok seviyor örümcek adamı da.
Evet.
Elif de şimdi doktor olduğunu falan sanıyordur ya.
O
Acaba kim muayene ediyordur değil mi?
o erkek.
Ya biz sözde bugün nereye gidecektik? Bizim başka planlarımız vardı değil mi?
Evet.
Gezme planlarımız.
Evet. Evet.
Onlar yüzünden o da bozuldu. Ama bunlar havuz hakkında kaybetti değil mi?
Tabii.
Bahçedeki havuzu dolduracaktık.
Evet.
Havuz hakkını kaybettiler. Belki buzlu havuz yaparız onlara. Soğuk buzlu havuz.
O yine gerçi o yine bizi kandırır da.
Hadi bakalım bir gidelim, bir baskın yapalım. Bakalım ne yapıyorlar orada. Göreceğiz şimdi. Görüyor musun sen bunların yaptığını? Bizi kandırmışlar ya.
Şu boşuna çıktım buraya.
Bak görüyor musun, dayısıyla işbirliği yapmış.
Hı.
Boşu boşuna bizi buraya getirdiler. Meğersem nereye gitmişler bunlar?
Ammar ve Hatice'nin yanına.
Ammar'la Hatice'nin evine gitmişler ya. Şimdi gidiyoruz Poyraz'la Elif'e baskın yapmaya. Haydi bakalım.
Evet.
Şimdi ne, ne yapacaksınız? Acaba nereye kaçacaksınız Poyraz Elif'e? Ela da benim kucağımda arkadaşlar ya, bakar mısınız?
Boşu.
O da huysuzlandı, durmuyor. Minik minik elleri durmadan kıpır kıpır ya, durmuyor ya.
Bir dünya yol geldik ya.
Hadi bakalım, evet bir an önce gidelim.
Bir dünya yol geldik. Şimdi bir daha geri dönüyoruz.
Bir daha geri dönüyoruz bu defa Ammar Hatice'nin evine. Meğersem bizimkiler oraya kaçmış ya. Biri e, örümcek adam olmuş, diğeri de doktor olmuş ya. Bak geldik. Babası Ela'yı aldın mı kucağına?
Bak ben şimdi buradayım. Sen onları yakala, cezasını ver.
Nerede bunlar? Yukarıda mı aşağıda mı? Bu sesler de ne böyle?
Aha Poyraz orada.
Poyraz mı?
Yok artık. Poyraz ne oldu sana? Örümcek adama dönüşmüş. Yok artık Elif. Bu Elif sen misin? Elif de doktor olmuş. Hatice ne oluyor burada? Çabuk bana açıkla bakalım. Ne oluyor burada?
Ve Elif doktor olmuş, Poyraz da örümcek adam, örümcek adam olmuş, görmüyor musun?
Ya görüyorum da bir şey söyleyeceğim. Siz yine bir plan mı yaptınız ha evden kaçmak için?
Evet. Anne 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 aç.
Açsana kapıyı. Açsana kapıyı oğlum.
Hayır açmayacağız.
Gel buraya aç, açsana.
Hayır. Hayır açmayacağız.
Elif aç. Sakın kaçmayın bak yakalayacağım sizi.
Açmayacağız.
Elif açsana şu kapıyı. Elif açsana kapıyı.
Açamayız. Hayır.
Sen bunun hesabını vereceksin. Evden kaçmanın hesabını Elif. Biri doktor olmuş, biri örümcek adam. Aha baban da geldi.
Aç şu kapıyı.
Haydi bakalım. Baban şimdi sizi nasıl eve götürüyor?
Açsana şu kapıyı.
Bak göreceksin şimdi.
Ama kucağıma açıyorum bak bak.
Haydi bakalım.
Ee.
Açsana.
Zaten cezası büyük olacak.
Eyvah Elif bak duyuyorsun.
Aç artık da.
Büyük bir ceza geliyor sana. Aç artık, aç artık. Aç artık hadi.
Geç geç yakala. Geç ben kapıyı açıyorum.
Ben yakalayamam, ben sana söyleyeyim. Sen direkt kucağına al, arabaya at onları.
Öyle mi yapayım?
Evet direkt.
Hayır öyle yapamam.
Poyraz'dan başla.
Ne yapayım, ayağım ağrıyacak.
Poyraz'dan başla. Poyraz kaçıyor. <laughs> Nereye kaçıyorsun sen?
Bıraksana açayım.
Gel buraya Poyraz, kaçma, gel buraya.
Kaçıyor kaçıyor bak bak kaçıyor.
Gel buraya senin minik örümcek adam seni.
Bak o da kaçıyor.
Ya gelsenize buraya çocuklar. Hey. Şş, gelin buraya. Gel buraya gel. Örümcek adam hey örümcek adam. Örümcek adam buraya gelir misin? Gidiyor ya Elif. Elif bana bak bakayım nereden çıktı bu plan. Önce bana açıkla bunu. Ya kaçmasanıza çocuklar hey. Eyvah dinlemiyorlar gerçekten de. Minik örümcek adamı, önce örümcek adamı yakalayacağım ben. Nerede o? Heh. Gel sen bakayım buraya. Ya nereye kaçıyorsunuz? Benim size var ya bir tuzağım var burada, kaçmayın diyorum ya. Ya şunlara baksana ya. Tamam dur burada, dur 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 bir konuşalım. Bir konuşalım önce, tamam, bir şey soracağım sadece. Elif bir dakika durun. Gelin bakayım burada bir şey soracağım size. Gel bakayım buraya. Doktor olmak nerede çıktı? Anlat bakayım bana.
Anne biz ilk önce bir tane film seyrettik. Böyle örümcek adam vardı.
Bak hepsi filmlerden çıktı zaten ya.
Böyle doktor vardı.
Ee, sonra ne oldu?
Sonra gittik. Sonra e, evden kaçmaya karar verdik. Sonra sonra anne bir uyuduk böyle, kalktık böyle olduk.
Peki bunları nereden buldunuz? Bunları nereden buldunuz? Yok artık.
Sonra anne, sonra ama bir sürü insana yardım ettik, iyileştirdik.
Hı? Ne diyorsun Elif? Yoksa yoksa Poyraz binalara falan mı tırmandı?
Hepsi de iyileşti. Evet.
Elif bak sen var ya sen çok fenasın.
Böyle binadan binaya atladı.
Cipsi kim verdi peki ona he? Cipsi kim verdi ona?
Hepsi de onu iyileştiren insanlar verdi.
Ya ne diyorsunuz siz ya?
Yani o Poyraz onu, onları iyileştirdi ya hani.
Hatice Elif ne anlatıyor? Hatice ne söylüyor bu Elif ya? Doğru mu söylüyor?
Evet doğru söylüyor.
Bak doğru söylüyor diyor. Gelin bakayım buraya siz sen.
Poyrazlar öyle manzaralı yerlerden atladı ki.
Ne diyorsun? Örümcek adama dönüşmüş ya.
Evet.
Bu ne böyle?
Otellerden atladı.
Poyraz doğru söyle. Bak sen örümcek adam mısın yoksa? Bak bir de gösteriyor ya. Bir de örümcek adam maskesi nerede bunun? İnanmıyorum ben örümcek adam olduğuna. Şimdi var ya, şimdi sizi yakaladım var ya, bittiniz siz, bittiniz.
Poyraz!
Bittiniz. Gel buraya. Gel buraya. Ay Poyraz düşecek şimdi. Tamam düşecek düşecek tamam yavaş yavaş. Yavaş düşecek şimdi düşecek Poyraz. Örümcek adam. Bu nasıl örümcek adam ya? Hani binalara tırmanmıyor. Elif sen nasıl doktorsun Elif? Çıkar şu önlüğü üstünden. Stetoskopu bile var ya. Nereden bulduysa artık hey. Elif buraya gelir misiniz? Çocuklar bir durun ya. İşte maskesi burada. Örümcek adamın maskesini ele geçirdim. Artık örümcek adam değilsin sen. Haydi bakalım. Sen artık örümcek adam.
Hayır bak araba var.
<gasps> Elif aldı yine. Elif, Elif getirir misin? Bin, babası bindir arabaya. Bindir arabaya.
Yakala.
Bindir. Hatice. <laughs> Hatice seni de o zaman seni de başka bir şeye dönüştüreceğim Hatice.
Hadi bin sana yavaş hadi.
Hayır.
Seni neye dönüştüreyim ben? Hulk'a dönüştüreceğim.
Aa, bu ne böyle?
Kaçma Hatice, seni de Hulk'a dönüştüreceğim.
Ya hele şunu kıyaf.
Doğru eve gidiyorsunuz siz.
Hele şunu.
Cezalısınız. Hem de büyük bir ceza. Babası ne cezasıydı?
Hele şunu kıyafete bak.
Elif gel buraya.
Elif'e ne cezası geliyor? Dur önce öğrensin bakalım cezasını. Dur bakalım ne diyecek.
Dur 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 dur.
Baban havuza buz dolduracakmış. Sizi için atacakmış.
Ona göre.
Biliyor musun sen? He?
Ha, kaç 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 kaç.
Biliyor musun? Nereye kaçıyorsun sen? Nereye? Nereye? Sizi yakalamayı bilmiyor muyum ben? Hadi babası direkt operasyon başlıyor. Hadi.
E, Ela, Ela da yatıyor vallahi.
Ela uyuyor mu?
He.
Of ya.
Baksana.
Ben bunlarla uğraşamayacağım. Ne yapalım biliyor musun? Biz seninle gidelim gezmeye.
Bırakıp gidelim. Hadi gidelim gidelim.
Aynen öyle. Ben bunlarla uğraşamam ya.
Yal, Yalova Parkı'na gidelim.
Bence Yalova Luna Parkı'na gidelim ve eğlenelim değil mi?
Hadi gidelim.
Ne halleri varsa görsünler.
Vallahi. Aha bak aha uç karşıda geldi.
Aha işte Ammar da geldi. Ammar gel bakayım burada neler oluyor bugün. Senin haberin yok değil mi? Bak Poyraz'a.
Allah.
Poyraz'a bak, o Poyraz örümcek adam olmuş ya.
Abi ne yapacak biliyor musun?
Ya Elif de doktor olmuş ya.
Buzlu oldu.
Senin haberin var mı Ammar bütün olanlardan ha?
Yok.
Söyleme, söylemediler değil mi sana? Bak gizlice operasyon yaptılar, buraya kaçtılar.
Yok söylemedim. Ha ha ha.
Örümcek adam maskesi nerede onun? Maskesini de gösterin bakalım ha.
Maskesi sende ya.
Nerede? Bende değil ki.
Sende.
Anne Poyraz ha ha ha.
Poyraz ha ha mı diyor?
Arkana bak, arkana bak teyze.
Sen doktor falan. Ya <laughs> örümcek adam orada işte ya. Operasyon yaptılar. Buraya kaçtılar bunlar. Biri doktor olmuş, biri de örümcek adam ya. Daha neler. Hadi bisiklet sürsün o zaman bu minik örümcek adam. Haydi. Poyraz yapma. Şşt. Poyraz ne yapıyorsun? Şımarıklığı geldi yine onun. Şımarıklık saati doldu onun. Tamam. Haydi bakalım babası. Direkt arabayı atıp kaçırıyoruz Poyraz'ı buradan. Haydi. Arkadaşlar Poyraz Elif babası içeride bir şeyler karıştırıyorlar ya. Kaç saattir beni dışarıya attılar bahçeye. Burada kilitli kaldım ya. En sonunda şöyle kapıyı açtım. Şimdi bakalım ne yapıyorlar bunlar, ne karıştırıyorlar bilmiyorum ama benim görmemi istemedikleri bir şey olduğu kesin. Şimdi bakalım ne yapıyorlarmış ha. Şu kapıyı da kapatalım. Ay kedimiz dışarı çıkmasın. Mia ne yapıyorsun orada? Bu hortumların burada ne işi var ya? Aa, Elif bunlar ne yapıyorlar orada ya? Ay beni bunların niye dışarı attığı belli oldu şimdi. Aa, ne oluyor burada ya? Aa, bir dakika bunlar uyumuş mu? Ne yapmışlar burada? İnanmıyorum ya, bir tek Poyraz ayakta kalmış. Herkes uyumuş burada. Size bunun hesabını soracağım. Beni buz gibi bahçeye attılar. Kendileri burada uyuyakalmışlar. Her tarafı sırılsıklam yapmışlar. Hamamda havuz kurmuşlar ya. Şunların keyfine bak ya. Yorgunluktan da uyuyakalmışlar. Ben şimdi size öyle bir şey yapacağım ki var ya, beni balkona attığınızda pişman olacaksınız. Nerede bakalım bu köpükler? Ha? Acaba şimdi hangisini sıksam havuzun içerisine acaba? Siz şimdi görürsünüz ya. Bunun hesabını sormaz mıyım sizden ya? Acaba pembe olanı mı yoksa mor olanı mı koysam acaba? En iyisi çilekli olanı koyayım ya. Kokusu da güzel olur şimdi. İşte açtım çilekli olanı. Şimdi havuzu köpükle doldurma zamanı. Şimdi havuzu köpükle doldurma zamanı.
Ay vay canına. Şuraya bakar mısınız? Her yer köpük oldu, inanmıyorum. Ay çok mu döktüm acaba ya? Poyraz da orada ama neyse dur biraz aşağıdan dökeyim de Poyraz'ın gözüne bari köpükler girmesin ya. Şimdi uyandıkları zaman havuzu var ya köpük içinde bembeyaz görecekler ve delirecekler. İşte hepsini dökelim şöyle. He. İçinde hiç kalmasın. Madem ki beni bahçeye atıyorsunuz, havuz keyfi yapıyorsunuz. Siz şimdi görürsünüz. Uyandığınız zaman bakalım şimdi hayatınızın şokunu yaşayacak mısınız? Bu da benim size hediyem olsun. Hadi bakalım bana şimdilik güle güle. Uyandığınızda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Ay az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Ben şimdi hemen yukarı çıkayım birazcık. Yukarıda bir keyif falan yapayım ya. Onlar şimdi uyanacak birazdan ama havuz böyle bembeyaz köpükler içinde olacak. Hadi bakalım ne yapacaklar acaba? Arkadaşlar Poyraz Elif babası hala yatıyor mu ne bilmiyorum ya. Sesleri falan da çıkmıyor ya. Havuzu köpükle doldurduk. Hala da uyanmadılar galiba. Eyvah eyvah. Bir gidip bakalım, eğer uyanmadılarsa onları biz uyandıralım. Sürprizi onlara biz yapalım. Hadi bakalım. Acaba ne yapıyorlar ya? Bence hala yatıyorlar ya. Sesleri çıkmıyor baksanıza. Havuzu kocaman bir kutu şampuanla doldurdum. Şimdi var ya bembeyaz olmuştur havuz. Hadi bakalım. Ay Mia da buraya gelmiş ya. Mia uyuyorlar mı? Hala yatıyorlar gerçekten de. Aa, ay inanmıyorum, havuzun haline bak, bir tek Poyraz uyanmış. Poyraz uyanıp da köpüklerle oynamış, bakar mısınız ya? Şimdi nasıl uyandırsam acaba onlara büyük sürprizi? Acaba nasıl yapsam onlara? Elif! Elif uyan anneciğim! Elif burada ne oluyor böyle?
Ne oluyor ya?
Elif! Elif nasıl uyudunuz havuzda? Havuza bakar mısın? Elif görüyor musun?
Anne sen yaptın değil mi?
Elif görüyor musun havuzun halini?
Baba kalk kalk kalk.
Çabuk babanı uyandır, düşeceksin yavaş. Babanı uyandır hemen. Elif ne oluyor?
Bu ne?
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya siz böyle he? Evi ne hale getirmişsiniz?
Kim yaptı bunu?
İnanmıyorum size ya. Bir de kim yaptı diye soruyor.
Kim yaptı bunu? Sen...
Bak hayır ben yapmadım bak.
Sen var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hem suç... Elif sakın anneciğim bak sakın anneciğim. Hem suçlusunuz hem de güçlü müsünüz gerçekten de?
Ya. Ya şu halimize bak ya.
Elif ne yaptın? E şuraya bakın ya neler yapmışlar ya.
Ne yapıyorsun anne?
Elif.
E, bir şey söyleyeceğim siz yaptınız değil mi?
Elif.
Nasıl yapıyorsun?
Çak.
Aa!
Aslında var ya eğlenceli olmuş.
Ne? An ne yapıyorsunuz siz?
Eğlenceli olmuş. Elif köpük yap.
Çıksanıza. Ya inanmıyorum ya. Ben bunlara ceza vermek istedim ya. Ödül değil ya.
Nasıl da itiraz ettin kendi yaptığını?
Ya ben belki kızarsınız diye yaptım ya.
Ya. Ya.
Beni dışarı kilitlediniz bahçeye. Kaç saattir içeride hamam keyfi yapıyorsunuz.
Kayıyor, kayıyor,
Oh, teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsunuz Elif çıksanıza.
Çok güzel.
Ay oyun oynuyorlar ya.
kayıyor, kayıyor.
Şunlara bak köpük partisi yapıyorlar arkadaşlar ya.
Anne çok kayıyor.
Ne oldu?
Kayısının küreği.
Düştün mü? <laughs> Elif ya havuzun içine mi düştün sen?
Biraz daha döksene.
Biraz daha mı?
Evet evet evet.
Ya bir kutu şampuanı döktüm. Hepsini bitirmiştim ya. Kutusu da onun için Elif. Kutuyu bul kutuyu. Elif şampuan kutusu onun içerisinde. Bulsana anneciğim.
Dur dur elini sür elini sür elini sür. Elini.
Baba nerede ya?
Buldun mu Elif? Kutu onun içerisinde bir yerde bak. <gasps> Gördün mü Elif? Ya Elif.
Bir kutu şampuan döktüm sizin için.
Baba bir kutu dökmüş.
Baksana ya hepsi.
Bir tane daha dök, bir tane daha dök.
Hayır, abartmayın.
Elif şunu aç, Elif şunu aç.
Hayır hayır sakın.
Madem ki döküyorsun.
Hayır sakın Elif, bırakır mısın onu? Bırak anneciğim.
Ben bunu dökerim.
Dök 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 dök.
Elif ne yapıyorsun? İçinde kalmadı zaten.
Be.
Ben hepsini dökmüştüm. Ay hala döküyor ya.
Yaşasın köpük partisi.
Şunların eğlencesine bakar mısınız ya? Ya ben ceza verecektim size. Bu ne böyle ödül oldu bunlara ya? Hadi çıkıyorsunuz.
Yalnız, yalnız bunun, bunun yanına, bunun yanına bir meyve tabağı.
Hemen çıkıyorsunuz buradan. Yok canım, tabii tabii.
Çilek milek yok mu? Çilek, çilek.
Aynen aynen tabii tabii emredersiniz ya. Yok dondurma getireyim isterseniz ya.
Aa, dondurma var mı?
Evet.
Yesene.
Tabii canım.
Yaşasın.
Tabii başka.
Hadi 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 hadi.
Başka canım. Oldu. Oldu canım. Bir de dondurma istiyorsunuz.
O zaman biz burada var ya yirmi dört saat çıkmıyoruz.
Ya of ya tamam ya getiriyorum ya.
Çık.
O zaman şimdi dondurma zamanı. Ama var ya ben şimdi size öyle bir sürpriz yapacağım ki göreceksiniz gününüzü. Size dondurma getireceğimi mi zannettiniz ha? Hem havuzda köpük partisi yapıyorlar hem de benden dondurma istiyorlar ya. Ben şimdi bakayım dolabımızda acaba dondurma var mı? Eğer varsa o dondurmayı alacağım arkadaşlar. Onların gözünün önünde açacağım ve onlara vermeyeceğim tabii ki de. Kendim yiyeceğim. Acaba bunu mu götürsem? Şu sütlü olanı mı götürsem? Bir tane şöyle çikolatalı kakaolu var. Bir tane de şöyle vanilyalı var. Acaba hangisini alsam ya? Şunu mu alsam acaba? Bence şu böğürtlendi var ya çok güzel duruyor ya. Ben en iyisi bunu götüreyim. Onların gözünün önünde açayım ama onlara vermeyeceğim. Hadi gel bakalım Mia, sen de gel bakalım Mia. Hadi bakalım dondurma zamanı. Gel gel gel. Atla bakalım. Atla oğlum aşağıya. Hadi havuza, hadi hamama gidiyoruz ya. Hamama gidiyoruz. Hadi Mia gel bakalım. Ya şuna baksana ya, canavar gibi davranıyor ya. Oğlum sen nasıl bir kedisin böyle ya? İşte dondurmayı açtım. Mia hadi gel biz seninle beraber yiyelim. Poyraz'la Elif'e vermeyelim tamam mı Mia? Onlar çünkü bizi havuza almadılar. Hadi bak gel bakalım oğlum hadi gel. Mia gel gidiyoruz. Hadi havuza gidiyoruz Mia. Gel oğlum gel. Ay gelmiyor ya. Şunun keyfine bakar mısınız ya? Neyse şimdi büyük sürprizi yapalım bakalım Poyraz'la Elif'e. Şimdi onlara getirdiğimi zannedip nasıl da sevinecekler arkadaşlar. Ama tabii ki ben bunları bunu kendim yiyeceğim. Onlara vermeyeceğim tabii ki de ceza olarak. Bakalım ne yapıyorlar ya. Hala havuz keyfi devam ediyor galiba. Bir de suyu açmışlar galiba. Elif. Elif ne yapıyorsun anneciğim? Elif ne yapıyorsunuz? Bakın ben bir tane dondurma getirdim ama maalesef canım bunu ben yiyeceğim.
Vallahi ne yapak ya, yorulduk ya.
Size vermeyeceğim.
<gasps> Ne?
Anne gel.
Ya dur bir tane ısırayım bakayım nasılmış. Onu sakın benim üstüme dökme.
Poyraz, su dök bana.
Bir ısırayım bakayım.
Poyraz biraz köpük yap.
Anne.
Tamam hadi ısır gizlice gizlice.
Poyraz köpük yap.
Kimseye gösterme.
Poyraz köpük yap. Köpük yap.
Gizlice gizlice geldi mi? Kimseye gösterme tamam mı? Poyraz görmesin sakın Elif tamam mı? Yine mi? Ha, bir tane daha mı? Hadi bakalım aç aç aç. Aç bakalım baban arkadan bize bakıyor. Anladı galiba dondurma yediğini Elif sakla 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 çabuk. Gördü galiba.
Ne yiyorsun orada?
Bir şey çevirmiyoruz.
Sen ne yiyorsun?
Hayır bir şey yemiyor.
Sen ne yiyorsun?
Arkadaşlar Elif'e gizli gizli dondurma yediriyorum burada. Elif gel gel gel.
Ya.
Hayır bir şey yok burada. Gel Elif gel. Gel gel Poyraz görmesin. Aç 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 aç. Isır bakalım bir tane daha. Aferin sana.
Isır ısır ısır. Isır ısır ısır.
Ay köpüklü Elif ne yaptın? Elif köpüklerini koydu.
Güzel mi?
Köpüklerini. Sen mi yaptın onu?
Lezzetli mi?
Köpüklerini kim koydu? Kim koydu köpüklerini? Sen mi?
E, kızım niye köpüklü?
Ben.
Sen niye köpüklü ellerini koydun bunun üstüne ya?
Ne?
Baksana köpüklü ellerini elledi.
Gel bakayım.
Daha yiyemezsin bunu, çöp oldu Elif ya.
Anne kenarı boş boş anne kenarı boş.
Tamam hadi kenarından bir tane daha ısır hadi hadi. Baban şimdi devirecek seni. Havuza düşürecek seni Elif. <laughs> Seni havuza düşürecek. <laughs> Elif ya.
Evet.
Bir şey soracağım. Ben gidiyorum. Ne yaparsanız yapın ama buraları tertemiz yapıp da öyle gelin, tamam mı?
Dur, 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 bir dur, bir dur. Sa Sahuru hazırlıyor musun?
Ya anne bir dur.
Sahur mu? Ne sahuru ya?
Sahuru burada yapacağız ha.
Burada sahur mu olur ya? Abartmayın.
Aa, anne.
Anlamadım.
Gel gel, Poyraz görecek. Gelsene gel. Poyraz görecek, şuradan da ısır ısır ısır. <laughs> Baban seni <laughs> havuza çekiyor.
Gördü, aha gördü.
Gördü.
Şimdi ağlayacak.
Elif senin yüzünden Elif olmaz ya Elif ama ya. Hala istiyor musun gerçekten? Bak suyu açtı babası, ben gidiyorum. Arkadaşlar ben yukarı kaçıyorum ya.
Ne ne geçiyor?
Bunlar gördüler galiba dondurmayı ya. Poyraz bir şey yok bende, gerçekten bir şey yok. Kedi geliyor. Kedi geliyor Poyraz. Oğlum gerçekten tamam, bir tane sen ısır. Isır ısır tamam, bir tane ısır ısır bir tane ısır geleyim. Isır. <laughs> Poyraz da sen de ısır, şu kenardan ısır.
Ben de.
Diğer taraf köpüklüydü. Poyraz sen de bir tane.
Ben sizle konuşmuyorum ve ben çıkıyorum.
Sen de bir tane. He. Tamam hadi bakalım Poyraz.
Tamam mı? Ben çıkıyorum.
E, Poyraz yeter. Hadi bir tane daha ısır ısır. Isır, tutma. Tutma elimde. Poyraz hadi ya. Elif yapmayın anneciğim ya.